Bota petliyorum. Yani top üç win, şey top üç kill altı olduğunda ama ölü de bota petle. Kısmetse olura mı katılıyoruz? Allah korusun. Ya ünlü olmak için illa Sonic programlarda maymun taklidi yapmama gerek yok ya. Boynuma çakal dövmesi yazdırayım ben de. Bakın ünlü oluyorum. Aybüke'den özür dile. Yo. Bence kendi özür dilemeli yalan söyleyip yanlış bir algı oluşturup ünlü olduğu için yani. <laughs> Miras var o zaman baya. Tabii oğlum. O iş bizim gibi fakir değil. Matchup bok gibi matchup bu arada. İğrençsin ya. İkinci E açacağım. Ya şu Camille'in W'sunu niye nerflediler ki? Sanki Char çok güçlüymüş gibi bir W'sunu nerfliyorlar. Şimdi ben kanonu almaya çalışırken adam beni kör edecek ve ben kanonu alamayacağım ve ana avrat söveceğim. Hazır mısınız? W nerf'ü lazım falan değil de. Char'ın laning'i bitti bir W nerf'üyle. Böyle çok çöp yani. Hiçbir şekilde worth değil. Fair. Fair enough. Neyse useless bayağı bir v birde ama şeyde bayağı iyi. Canım az şu an, oraya bakamayabilirim. Tamam ama middeymiş. Camille şu an early buff alamaz. Tabii efendim. Char'ın laning'i yok. Umarım Diana'yı nerflerler. Kanonu kaçırdım o kill için. Bir Q atsan yeter. Ben şunu alacağım ya. Bu arada Amumu tank kasacak ve üç H P'ler. O yüzden Divine, Death Dance, Maw build'ini yapacağım ama ilk Divine, sonra Hex Drinker, sonra Hydra alacağım. Onu ben oradan nasıl yiyorum? Oyun. Çok fazla wave'im var şu an.
Seni dürtmek için kuduruyor, evet. Kahve işini bilsem yapmazdım valla. Su için tekrar doldurmam gerekiyor. Suyum bitti. Ama damacana da su bitmiş. O yüzden onu da kör ederse çok sinirlenirim. Tipi ve katacağım. Arayıcı alacağım bir sonraki base'de, unutturmayın. Free kill. Lasucuğum azıcık beklesene, canımın içi benim. Lasucuğum. Tamamdır. Flash da olur. Önünde durdum Laso'nun, değerimi bilsin. Valla Camille olan lane her zaman için free kill. Karşısına ne olursa olsun ama jungle'ların çoğu bunu akıl edemiyor. Laso'nun da akıl etmesi bayağı uzun sürdü. <laughs> Yani ben top'ta Camille oynarken Lasso hiçbir şekilde gank atmıyordu. Çok eğlendim. Bu wave'i pushlamak zor olacak biraz benim için. Allah'ım keşke wave'imi pushlamaya gelseydiniz. Ruh hastası Teemo. Pantap'a geldi ya. Neyse wave bir şekilde even kaldı adamlar üstüne çektiği için ama şu kanonun ölmesi lazım. Yo, even falan kalmadı lane. Base atamazdım. Wave'im o haldeyken base atmak yani troll olurdu bayağı. Camille oynadığım maçlar daha kolay çünkü jungle'ım o. Yani söz dinliyor. Biliydim. Sapık Serdar duruyor mu? Evet. Enti. Ne yaptı orada? Memleketim Antalya.
Ignite olmasa keseceğim. Bir de Divine'ım bitmemişti daha. Ignite hatta. Tamam, şimdi keserim. Bir de Mercs alacağım. Kuleyi alacaktı ben oraya gidene kadar. O yüzden T P'yi attım. Almasın. Koyduğumun körü olmasa. Aa, mit yediğim için kill Blitz'te kaldı ya. Görüşürüz Anürüscan. Teşekkür ederim Cici bak kendine. Bence kule alalım. Ne şu an riskli diye görüyorum ben. Objective bounty claimed. Hadi. Okay. Tamam, şimdi Nash alabiliriz. Jhin ve Pantheon hiçbir şey yapamaz. Ben tanklamayayım hatta. Oyunu kazandık. Camille Jak'Sho bence olmaz. Bu çocuğu! Kapatmadı ultisini on saat. Galiba Jhin'i de kesmemiz gerekiyor. Şöyle direkt malı bitireceğim. Bu kuleyi aldım bence. Ya tüm damage'i ben tankladım daha demin. O yüzden hiçbir şey yapamadım.
Give me vision. Şu adamın shutdown'unu bir alsın s**eceğim yoksa bu oyunun. Ya aşırı geri düştüm var ya, böyle salak salak ölüyorum ya. Ya ben Jhin'i atlayacağım ama Jhin'i çok iyi peel'lıyorlar. D D alırsam benim char bayağı açılıyor. D D alırsam bu adama böyle bir K falan vurabilirim. bir K bir K. Bıraktılar Nash'i. Bastım yese yok, hayır. Yese basmak yok. Kazanacağız bu oyunu Laso'cum. Şuraya çeksene. Okey. Nash'i de aldık. Bunun flash'ı yok. Bu benim avım. We are not here for relationship. We are here for some uh, gameplay. You know? I don't know if you have any idea. Not asking you, by the way. Like, it's my fucking channel and of course I can talk to my viewers. Not for you.
Okay.
Neyse ki İngilizce bilmeyenler var, evet. Bu ne küfürdür arkadaş. İnsanlar şey sanıyor bazen. K D A ile aslında iyi K D A'nın olunca daha çok taşıdın sanıyor ama bu oyunu tamamen makro game'den taşıdık. Bu oyunu tamamen benim site'da pressure'lamamdan sonra pick almamdan, adamların Nash'i alamamasından kazandık mesela. Lav'ın teki de geliyor ki işte K D A'n otuz kill alıyor, sende altı kill var, free win alıyorsun. Bu çocuk umarım bilerek beslemeden ban yer. Çünkü daha demin de intledi.
You let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.